Fat boy shot, she don't rock them J things.
Burada.
Ne?
Önümüz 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 önümüz.
Yok yok, bana bak ya, bana bak. Ben şu sol ikili ay şeyde adamlara bakayım nerede bunlar?
Arkamızda kaldı.
Arkamızda arkamızda şurada dağıldılar.
Bir kişi.
Tuğla'ya geçeceğim var orada. Tuğla mıydı neydi orada bir şey var.
Ben kimi takip ediyorum? Bu yanımdaki şimdi adamı
Adam o varil var ya, büyük varil. Büyük varilin orada şey aldı herhalde, silah aldı.
Şuraya alalım kanka biz de. Sen burayı alsana. Aa burada adam yukarıda yukarıda büyük var elde.
Kanka kaçıyorum, dur dur.
İki tane body'si var kanka.
Kaçtım valla.
Bakamaz zaten ya. İki body'si var.
Bakamaz da.
Ona dikkat et bak. Orada bir tane adam var. Ama canı az ha.
Kanka.
İstesin ölecek.
Lan hep öyle diyoruz, sonra bizi vuruyorlar adamlar.
Burada bir şey bulamamış.
Onu...
Ben vururum şuradan ya, dur dur. Ben burada ben sana dedim. İstesin ölecek dedim.
Yanımda birim var. Sen vardı.
Burada burada.
geliyor.
Hangar.
Hı.
Sola geçti mavi konteynere.
Geçiyor. Aynen gördüm. Sıkıntı yok.
Tutuyorum.
Allah kahretsin yine headshot attı ya.
Kanka kitim var mı? Bandajım var, verebilirim.
Kanka önümüzde. Solda.
Yok. Bandajım yok da.
Gel gel. Dur geliyorum sana, dur.
Aşağı in aşağı.
Gelme sen, gelme.
Vurun abi.
Kanka sağlayalım bunları, gel gel. Onur.
Bekle kanka.
Gavura vurur gibi sıkıyor. Puşta bak hele ya. Onur adam önümde.
Oğlum.
Onur.
Nakladım onu.
Gel M7'yi al.
Aldım M7'yi. Bitsin artık hadi.
Gel Hüseyin abi destek atalım.
Kanka süper. Tamam son anda aldın ha. Canım da az kalmış. <laughs> Gariban gibi.
Bitti değil mi? Bitti herhalde.
Bura bitti.
Tamam güzel.
Bana bir kit atarsanız memnun olurum. İşte o kadar.
Hiç yok ya. Adamlardan alırız ya.
Şener abi biz araba bulduk ya.
O PK tarafından sıkanlar var.
Ne oluyor lan? Kaç kaç kaç.
O nasıl bir araba bilmiyordu ya.
O nasıl doldu lan?
<laughs> Dur dur.
Lan!
<laughs> Beni almadın.
<laughs> Ay.
<laughs> Gel gel gel. <laughs> O direksiyon bana bir kere de nasıl geçti bilmiyorum. Maviye kapatayım mı?
At abi, at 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 at.
Beni niye yere attın?
Burada adamlar var ha.
Burada çatışıyorlar.
Mavideydi.
Abi bas çıkalım direkt ya. Öldük ki. Öldük ki.
Bak.
Geri at kendini. Kendini geri at. Adama sıkamadım ya.
O bomba elimden kaydı. Ana.
Abi ben
Abi nasıl bitirdi ya?
altlarındayım abi ben.
Adam direkt bitirmeyi oynadı ya.
Bombayı yalnız dışarı attım. İçeri gir abi. Bombayı yalnız dışarı attım.
Gel çıkıp alırız ya. Bombalıyor bombalıyor. Dur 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 bombalıyor Onur.
Sende bomba var mı hiç kanka?
Bekle abi bekle. Bekle bombalarını bitirsin arkadaşlar. Şu anda iki...
Bende bomba var da. Lazım olur.
Şener abi.
Abi ben kaldım bu arada.
Şener abi senin de gelmen lazım. Atladı mı biri?
Yok dağıtlama.
Çatıya mı çıktı o ya?
Evet evet gel gel.
Ya bu nasıl bir pinkti?
Şener abi senin de gelmen lazım Şener abi. Gel abi çıkıyoruz.
Geldim geldim.
Onur gel.
Hazırım.
O çatıya çıkıyorsunuz ya. O merdiven boşluğunda bekliyor.
Abi solda biri. Yok. Yukarıda tamam.
Hepsi mi yukarıda ya gerçekten?
Hı.
Çıkma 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 oradan Bekir çıkma.
Yok yok çıkmayacağım abi.
Abi abi. Çıktığımız an tek galiba bu.
2 2.
Yok 2-2.
Güzel.
Ben de kaldım bir tane de keşke odama çıkacak. Nereye gidiyorsun?
Bomba var mı kanka?
Şener abi atladı.
Vallahi bomba atmaya çalışıyor.
Burada bir planım var.
Neymiş kanka o planı? Köşede bekliyor çakallar ya.
Sağ taraf.
Şener abi nasıl ya?
Nasıl ya? Ne alaka?
Nasıl ya?
Çıkma kanka sağa geç.
Bir dakika dur.
Dur ben Şener abiye gidiyorum dur. Kanka teksin orada dikkat et.
Tamam.
Gitmiş o.
Ben buradan çıkarsam beni görürler.
Ya beni kapıdayım. Kapıdayım.
Gel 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 gel.
Ya orospu çocuk. Ya abi pusucu bunlar. Yeter artık ya.
Şener abi gel buraya gel Şener abi. Onur'u nasıl vurdular yukarıda?
Ben onu anlamadım ya. İçeri mi daldı acaba? Ya da Onur balkona çıkmışsa.
Şener abi geriye gelsene. Bak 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 nerede bekliyor bak bak.
Çıkmamış ya. Aa.
Ya şey.
Bas bas. Canı bas kanka. Bomba varsa bomba.
Kanka can bol. Can bol.
Baba.
Bırak artık. Öleceğim lan.
Tutuyor merdivenleri. Evet. Güzel.
Şener abi boost'unu fulle de. Bende daha şey yok, bomba yok.
Adamlar öldü şu an. 5, 4, 3, 2, 1. Ölmedi ya lan.
Abi bunları nerede tutabiliriz? Bunları kırmızıdan da mı tutabiliriz? Aslında kırmızıdan da tutabiliriz. Gidiyor abi, gidiyor gidiyor.
Bir de araba çalıştı durdu.
Hala önümde. Önümden ses geldi. Şener abi bizim arabanın durumu ne?
Yanık.
Bizim araba yanık.
Duman çıkıyor.
Gidelim abi o zaman. Adamlar arkadan atlayıp gittiler o zaman.
Arasam bulamazsın şu kiti ya.
<laughs> Vallahi bile kaç tane kit çıktı lan, gördün mü?
Gördüm. Aa, adamları gördün gördün gördün.
Oha gördüm.
Solda solda. Ha, ona hiç atmasaydın kanka.
Kayboldu lan adam.
Render'dan çıktı. Helal. Bu işte bu. Bu. Allah aşkına gidin vurun şunları.
Alan dışılar ki.
Nerede?
Şener abi burada. <laughs>
Helal.
Allah'ım ya Rabbim sen harikasın ya.
Oo.
Dur şurada bir de dans edeyim kanka.
Bro Emre duyuyor musun beni? Bro Emre.
Kanka dur şurada bir de dans edeyim.
Evet evet. Emre duyuyor musun?
<laughs>
Tepede araç var ha.
Nerede abi? Şener abi gelsene, kit vereyim sana, gel gel. Tamam adam gördüm sandım da değilmiş adam.
Adam önümüzde drop'a gidiyor, drop'a gidiyor. Aynı anda sıkalım şunu.
Abi dur dur geliyorum. Gibi geldim geldim geldim, bir dakika. Yattım abi. Sık.
Sol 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 sol. Sol sol sola bakın.
Nasıl olur lan, solda kim var? Sen soldaki geleni diyorsun. Aa dur.
Sol tepe.
Gördüm gördüm dur.
Yat yat canına bas. Yat canına bas.
Headshot. Düşmedi.
Render dışı. Render dışı.
Abi hiç şey yapmayalım.
Alana gitmemiz lazım.
Alan gideceğiz de bizim araba arkada kaldı herhalde değil mi?
Ben size dedim ki arabayı alın.
Adam adam nasıl bakıyor bak bak.
Gösterme.
Bence hiç gösterme, sağdan sağdan gidelim. Evlerin oradan almaya çalışalım yani. Burada cover'ımız var.
Tamam ona vurdular.
Aa. Lan.
Aga vursana.
Lan vuruyor mu? Düşmüyor ki adam.
Alan 38 saniye. 200 metre.
Dur abi ya. Şener abi.
Oraya kafayı yapacak bir şey yok.
Aynen az önce ama bunlar vurdu zaten. En of of.
Şşş, sakin ol lan. Önümüz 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 önümüz.
Zıplayarak git.
Oğlum bu nasıl bir kek ya? Adam önümde.
Evin içinde var ha, dikkat et.
Gördüm.
Öyle dur.
Atla oradan vur. Atla oradan vur. Aynen.
Can basıyorum. Kitleyim Bekir. Bekle. M249 geliyor.
Oo.
Aga be. Abi burada beni bitiriyor. Ne yapıyorsunuz lan? Abi beni tut, boş ver onları. Ya da bitir bitir bitir. Biz ölürüz ölürüz burada.
Bitir bitir bitir. Hayır, bitir bitir bitir. Şener abi ben Şener abi.
Hayırlı işler. Atacağız da alana girelim önce. Alan alan.
Şener abi. Şener abi çift AR'ye geç bence.
Efendim?
Çift AR yap bence.
Aha 3 yelek.
Dur, MK mı vardı?
Geldim.
M200 vardı. M200 alayım ben bunları.
Ama 20 saniye var, çabuk ol.
Kanka bu nasıl düşmüyor ya? Bak şaşırıyorum işte böyle olunca ya abi ya.
Anlarım.
Hazır kıldım geldim hala ölmedi.
Kanka atabildiğin kadar at da. Alan geliyor şu an.
Ananı avradını.
O arkamız var.
Abi evde. Evde M2 var, evde M2 var. Almamız lazım onu. Yoksa bizi haşet eder o.
Aldı aldı.
Önümde.
Bu nasıl alma kanka?
M2 derken M2 silah demiyor mu?
M249 işte abi.
Almadım mı? Alacağım dedi.
Ben değil ya, ben değil. Arkamızda adam vardı.
Yok yok MK.
Ha pardon pardon.
MK.
Adam ateş ediyor.
MK çıktı, M200'dü buradaymış. Bunlar ayrıymış.
Evet evet, 2-2 kal. Abi solumuzdaki kaya var ya Şener abi. Solumuzdaki kayada adam var. Dikkat et de. Ulan be. Biraz daha alanım olsa var ya çok iyi oynardım buradan da.
Alan dışıyız.
Drop shot'la sıkmayı unutma bak. Unut.
Drop shot'la mı?
Canın azalmaya başlayınca drop shot'ı koy adama. Lazerin varsa lazere geç bak.
Lazerim yok ya.
Dürbünü geç bakayım. Bomba mı geliyor?
Bir daha basayım fullensin. Aslında şurada ya. Biliyorum da atacağım bir tane ya.
Smoke'lar kalkacak, dikkat et. 3 2 saniye yola at.
Nerede?
Hemen atma. Tamam.
Tahmin ediyor.
Tahmin ediyorum abi.
Alana girmemiz lazım.
Solda vardı ya. Solda vardı bence.
Aa gördüm gördüm gördüm.
Nerede abi? Infola.
Tam şu kayada, tam şu kayada. Bir öndeki kayaya geçmeye çalışacağım ben. Ana burada da var.
De.
Helal. Bitti.
İşte bu. Easy game, easy life.
Aynı anda. <laughs> Aynı anda.
Kayda al bunu.
Helal olsun.
Bunu kaydettin.